Dostlar, herkese selamlar. Sizin de başınıza gelmiştir. Tablette bir iş yaparken ya da bir e, dizi izlerken, film izlerken ya da oyun oynarken durmadan reklam geldiği olmuştur. Hiçbir şey yapmadan reklam geldiği olmuştur. Böyle bir durumla karşı karşıya geldiğinizde ne yapacağınızı göstereceğim. Öncelikle bu reklam ekrana bir anda gelir ve çok kısa süre içerisinde e, hangi uygulamadan açıldığı yazar ve o da yaklaşık şurada şurada yer alır dostlar, bakın şurada yer alır. Bunu bastığımızda hangi uygulamadan açıldığını öncelikle gördüğümüzde ne yapıyoruz? Ayarlar kısmını açıyoruz. Ayarlardan uygulamalara basıyoruz. Uygulamalardan o gördüğümüz reklamın hangi reklam olduğunu buradan buluyoruz. Örneğin şu. Genellikle şunu söyleyeyim. Bu reklamlar çocuğumuzun indirdiği genellikle oyunlardan kaynaklı olan reklamlar olabiliyor. Biz oyunu bulduğumuzda kaldır dediğimizde, şuradan kaldır dediğimizde o kadar yavaşlamış ki bilgisayar, şey tablet. Buradan uygulamayı kaldırdığımızda bu lüzumsuz reklamlardan da kurtul-, kurtuluyoruz dostlar. Genellikle şurada yer alıyor, bakın. Şu kısımda yer alıyor. Hangi uygulamadan açıldı. Hemen çok kısa sürede ismi yazıyor uygulamanın. O ismini hemen yakalamanız gerekiyor. Aksi takdirde bulamıyorsunuz. Çok zor şekilde buluyorsunuz. Uygulamalar. Eğer garanti olsun derseniz bulamazsınız ve tablette de az bir oyun varsa oyunları sil abi. Sil. Problem ortadan kalkar. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler, iyi akşamlar.